Merhaba Army, kanalınıza hoş geldiniz. Hani hatırladınız mı, Jungkook doğum gününde Weverse'de bizden onun için söylemek istediğimiz şeyleri şarkı sözü gibi yazıp onunla paylaşmamızı istemişti. Ve doğum gününe dakikalar kala V-Live'de yayın açmış, canlı yayında bize fanların gönderdiği o sözlerle şarkı yapmıştı. Şimdi de Taehyung istiyor bunu. Kendisi Jungkook'u bir miktar kıskanmış da. Ben de bir şarkı yapmak istiyorum. Lütfen benim için de bir şarkı yazın. Jungkook için sözler yazmanızı kıskandım diyor minik kaplan. Konu olarak mor rengimizden bahsetmeye ne dersiniz? Ne kadar değerli bir renk olduğundan mesela demiş. Kendi başına çalışabileceği bir bilgisayarı olmadığı için arkadaşı Peakboy'dan bazı parçalar ve kayıt istemesi gerektiğini söylemiş. Yarına kadar alacakmış bu sözleri ve zamanı olduğunda kaydedip gelecekmiş. Sözleri kolayca bulabilmesi için Purple Color etiketini kullanmamızı istedi. Personelin tek tek hepsini toplayacağını ve ona vereceğini düşünüyor. Aklıma acaba mixtape'ine mi koyacak bu şarkıyı diye gelmedi değil. Mor rengi ve Army onun için en değerli iki şey. Ve Taehyung çok romantik biri. Nasıl bir şarkı çıkacak çok merak ediyorum. Siz de Weverse'de Purple Color etiketini kullanarak Taehyung'a söylemek istediklerinizi söyleyin. Bu yıl biz Hindiler çok şanslıyız. Bakarsınız bizden biri seçilir. Tıpkı Taehyung'un da dediği gibi Borahae Army.